Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz hanımlar. Ben bugün e, hıncel yapıyorum. üç tane patatesimi soydum, küp doğradım, tuz attım, suyunu koydum. Bunu haşlamaya bırakacağım. Evet, hamurunu yapıyorum. iki tane yumurtam var. Yeterince tuzum var. Bir bardak da suyum var. Bunu aileye göre artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. üç bardak da unum var. Kontrollü bir şekilde hamurumu yapacağım. Patatesli hınceli biz e, kıymalı mantıdan daha çok seviyoruz. Hamurumu tezgaha aldım. Güzelce yapacağım bunu şimdi. Çok da yumuşak olmayacak, çok da kuru olmayacak. Kuru olursa sıkmada biraz problem oluyor. Yumuşak da olursa yapışıyor. Hanımlar, beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum. Sizin destekleriniz benim için çok önemli.
Hamurumu yaptım. Yaklaşık üç su bardağı su un gitti pardon. Şimdi bunu dinlendireceğim. Patateslerimi kavuracağım. Bir tane soğanım var. Bunu küçük küçük doğrayacağım. Patatesi kavuracağım. Tavama alacağım. Biraz tereyağı, biraz da ayçiçek yağı katıp bunu kavuracağım. Ayçiçek yağımı döküyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Patateslerim kaynadı. Şimdi ben bunları sıcak sıcak eziyorum. Soğuduğu zaman biraz daha zor ezilir. Yağımı da soğanı da kavuruyorum ki hemen patatesleri içine dökeyim. Soğanlarımı pembeleştirdim. Reyhanla pul biber atıyorum. Birazcık da karabiber. Karabiberimi de atıyorum. Şimdi patatesimi içine döküyorum. Güzelce mi? Ocağımın üzerinde bir daha bunu kavuracağım. Ocağın tarafına götüremedim kamerayı. O yüzden burada gösteriyorum. Hamurumu iki bezeye ayırdım.
Bunu açacağım. Birazcık merdane ile açayım. Sonra oflayı kullanacağım. Önce bol un döküyorum. Sonra un hiç dökmüyorum. Şimdi böyle bir aparatım var. İstersen bardakla da kesebilirsiniz. Evet, kestim. Şimdi bunları içinden alıyorum. Böyle sıkıyorum güzelce. Bir de çatalla böyle daha sıkı sıkı sıkıyorum. İkinci bezemi de yaptım. Patateslerini koydum, şimdi sıkıyorum.
Hıncellerimi yaptım, hazır. Şimdi suyunu koyacağım. Suyumu koydum, yeterince de tuzumu şimdi kaynatacağım. Suyum kaynadı. Hıncellerimi suyun içine atıyorum, kaynar suyun. Tuzunu attım ama. Bir dolu yemek kaşığı tereyağım var. Az da zeytinyağı döktüm içine. Hıncellerim kaynıyor güzelce. Şimdi bunu süzecekten alıp soğuk sudan bir geçireceğim. Tamam. Hıncellerimi haşladım. Şimdi süzdüm. Tepsime alıyorum. Tereyağımı erittim. Bir tatlı kaşığı pul biber döküyorum. Hıncelimin son hali böyle oldu. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.